Buffy ve Greg öldü mü?
Buffy ve Greg.
Aman tanrım! Bobby arkana bak! Katil orada! Aa! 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 Ah tanrım! Aman tanrım! Bobby!
E, tamam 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 ben iyiyim.
Ah! O nereye gitti?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Sen iyi misin Bobby?
Aa, aa, aa.
Beni dinleyin. Evde bir katil var. Her yerde kıç, kan ve bağırsak var. Birileri çıldırmış olmalı.
<laughs> Ben bazen biraz çıldırırım.
Bobby hayır!
Ah, ah, beni vurdun.
Ah, aman tanrım!
Ah, ah. Cindy beni omzumdan vurdu. Sen de çekmek ister misin? Oh.
Ketçap. Aynı annemin spagettiye koyduğu gibi bebeğim.
Ah, aman tanrım Ray, yardım etmelisin, Bobby çıldırdı.
Sürpriz.
Sürpriz Cindy.
Ah! Bunu neden yapıyorsun Bobby?
Neden mi? Neden mi? Duydun mu Ray? Kız açıklamayı istiyor. Bunu tahmin etmiş midir?
Hayır.
<laughs> Geçen yaz yaptıklarını başka biri bilebilir miydi? Hiç sanmıyorum. Peki ya sonraki bölüm ölmüş olsaydı nasıl oynayacaktın?
Ah, o adi herifi öldürmek istiyorum.
Evet, ben de öyle dostum.
Bu kötü rol dağıtımı Bobby.
Bu nasıl bir bahane? Seks eksikliği. Çok ciddi davranış bozuklukları yaratabilir.
Beni sevdiğini sanmıştım.
Sevdim bebeğim, sevdim. Ama zaman içinde kendin hakkında yeni şeyler keşfediyorsun. Bu doğru Cindy. Eşcinselim. Fark etmemiş olabilirsin. Ray de öyle.
Ne? Eşcinsel değilim ben.
Ne diyorsun, beni kulübe götürdün ya.
Yani iyi müzik çalıyorlar.
Peki ya San Francisco seyahatimiz?
Alışveriş yapmak istedim.
Ama benimle seviştin.
Aa, hayır, her şeyden önce sen benimkini emdin.
Her neyse Ray, bunu şimdi konuşmayalım. Önemli olan şu, yeni bir adamım ve yeni bir hayata başlamak için geçmişi sileceğim.
Tüm arkadaşlarını öldürecek misin?
Aa, hayır, sadece seni. Belki Shorty'ydi ama bu, bu, bu planlanmış değildi. Bak, işte dahiyane kısmı. Zaten olan bir seri katili taklit ediyoruz. Mükemmel bir suç Cindy.
Ama dur! Dahası var. Koltuğa sıkı tutun bebeğim. Çünkü bu tam bir şaheser. Geri döneceğim.
Oh oh.
Kaldır şu koca kıçını.
Baba! Ona ne yapacaksın Raymond?
Ha, yaşlı babacıkla biraz eğleneceğiz.
Polis babanla senin cesedini bulacak. Manyaktan kurtulmayı da sadece ben ve Ray başaracağız. Değil mi Ray?
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Hadi hadi halledelim şunu.
Tamam, işimizi bitirelim, onlardan kurtulalım.
Hadi çabuk yapalım. Hadi hadi hallet şunu.
Sen yapal, hadi hadi hadi.
Hadi.
Batır bana, batır bana, batır bana, batır bana, batır bana.
Tamam hadi yapalım şunu. Hadi hadi. Hadi!
Dur!
Tamam hazır mısın? Tamam tamam hadi ben de hazırım.
Evet tamam tamam, hadi halledelim şunu.
Tamam hadi hadi başla.
Ray hadi hadi. Hadi evet tamam.
Hadi evet.
Hey! Batır bana, batır bana, batır bana.
Tamam geliyor hadi.
Dur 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 dur. Konuştuklarımızı hatırlıyorsun değil mi?
Tamam dostum bunu defalarca tekrar ettik ya.
Tamam ama dikkatli ol, tamam mı? Tamam mı?
Evet tamam hadi.
Azıcık.
Güven bana tamam mı? Hadi güven. Ne yapacağımı biliyorum. Hazır hadi tamam mı?
Batır bana, batır bana. Dur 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 dur.
Aa! Bana bak korkuyorsan yapmayalım tamam mı?
Dur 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 dur. Tamam biraz heyecanlandım.
Küçük bir kız gibi davranıyorsun. Hadi. Hadi. Hadi.
Haklısın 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 haklısın.
Hadi.
Evet evet. Hazırım. Hadi hadi hadi.
Aa! Aa!
Siz psikopatsınız. Çok fazla televizyon seyretmişsiniz.
Hayır. Televizyon programları izlemek psikopat katiller yaratmaz.
Aa,
İptal edilen programlar yaratır.
e,
Wayne'in annesi çok iyi bir programdı. Çok iyi bir programdı.
aa, tamam tamam yeter.
Çok iyi bir programdı. Hiçbir bölümünü kaçırmadım. Anladın mı dostum? Hiçbir bölümünü.
E, tamam artık bu kadar salladı. Yeter, sıra bende. Bıçağı ver. Bıçağı ver.
Kesinlikle olmaz. Beni hiç kimse bıçaklayamaz. Aha.
Sürpriz bebeğim.
Ah!
Ah, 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 ah. Bir saniye. Bir dakika izin ver. Ah, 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 ah. Tamam. Evet. Evet oldu. Ah.
Baba. İyi misin?
Sana ben yokken parti verme dememiş miydim?
Baba ama buradaydın. Dolaptaydın.
Evet, haklısın. Benim için kızların telefonlarını aldın mı?
Öldüler baba.
Eh, şansım yaver gitmeyecek. E, bu ne? E, polisler mi? E, tamam, e, tamam dinle. E, Tatlım yardım et. E, e, polisler gelirse ben tesisatçıyım, tamam mı? Lavabo tıkanmıştı, o yüzden çağırdın. Ben de geldim, birbirimizi tanımıyoruz bile.
Hayır! Hayır! Tamam baba, ellerini indir.
Burada neler oluyor?
Şerif içerisi kan gölüne dönmüş.
Tam buradaydı, yemin ederim.
Kim?
Katil! Tüm arkadaşlarımı öldüren adam.
Ve o hasta sapık evdeki her yere uyuşturucu gizlemiş. Her yeri doldurmuş.
Baba kes, yeter.
Tamam Cindy. Seni karakola götüreceğim.
Ah.
Ben özgürüm değil mi? Değil mi?
Tamam, hadi gidelim Cindy.
Cindy. Ara beni. Baban seni çıkarır tatlım.
Tamam. Bunu en baştan alalım. Bir kazaydı diyorsun.
Evet, yoldaydı.
Arabasını almak için geri mi döndü sence?
O olmalı Şerif.
Al Şerif. Bunu sana vermemi istediler.
Teşekkür ederim Duffy.
Tamam. O zaman gideyim.
Tamam.
Peki. Görüşürüz Cindy.
Üzgünüm Cindy, bu öldürdüğünüz adam olamaz. Adı David Kiggins. Balıkçı cesedini olaydan birkaç hafta sonra bulmuş.
Bu imkansız. O zaman kim olabilir?
Tüm kurbanlarla ilişkisi olan biri olmalı. Kazadan haberi olan biri. Fark edilmeden ortalıkta dolaşan biri.
Aman tanrım.
Kardeşim Duffy'ye bakıcılık yapmıştı. Ona sırılsıklam aşıktı.
Benim Cindy. İyi geceler Cindy.
Duffy!
Bu kafamı. Duffy'yi gören oldu mu?
Hayır.
Duffy'yi gördün mü?
Hayır efendim.
Duffy'yi gören oldu mu?
Evet, şu tarafa gitti.
Duffy!
Because he's too cool for school. He comes alive when the sun goes down. He gets it right. You know he's always down. He got one eye open and his ear to the ground. And he's too cool for school. He's an operator. He's a real player. And if you mess with